Kusura bakmayın derken bir yandan da gücümü hissediyorum. Arkamız sağlam yani bütün İstanbul halkı adına. Evet. Kahraman itfaiyecilerimizle bir aradayız. Öncelikle ülkemizin gerçekten bu yaşadığı yangın hepimizi çok derinden üzmüştür. Ne yazık ki e, çok büyük bir orman arazisini kaybettik. Vatandaşlarımızın yaşamını yitiren vatandaşlarımız, görevlilerimiz oldu. Hepsine rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ne yazık ki yangında yuvalarını, e, bir kısım e, varlıklarını kaybeden yurttaşlarımız oldu. Onlara geçmiş olsun diyorum. Bir yandan ormanlarda tabii e, hem bir yeşil alanı kaybetmek, ormanı kaybetmek, bir insanın ciğerlerinin tahrip olması gibi bir duyguyu yaşattı bize ama bir yandan da orada belki de sayısız canlıları da yitirdik. Bir ekosistem ortadan e, kayboldu. Elbette bu konuda tedbir alınması, tedbirlerin arttırılması, koruma konusunda yapılması gerekenler en üst seviyeye çıkartılması önemli bir başlık, önemli bir konu. Bu yangının ilk çıktığı anda arkadaşlarımla hızlıca ne yapabiliriz noktasında çalışmamızı başlattık ve en üst seviyede İstanbul'un da olası, Allah korusun, olası bir kısım yangın tedbirlerini de zafiyete düşürmeden en yüksek sayıda itfaiye çalışanlarımız ve diğer ekipleri ki bunun içinde sağlıkçılarımız var, veterinerlerimiz var. Bunları da katarak büyük bir ekiple yangın bölgesinde var olduk. üç yüzü aşan personelimiz, elliye yakın aracımız, farklı konularda destek olan ekipmanlarıyla beraber bölgede var oldular. Fedakarca görev yaptılar, çok cesur davrandılar. Tarifsiz bir biçimde bölge halkından övgü dolu cümleler, övgü dolu hikayeler bizi buldu, bizi aradılar. Yöneticilerden, vatandaşlardan, çocuklardan, gençlerden, kadınlardan, annelerden muazzam bir övgü dolu e, cümlelerle bize teşekkür ettiler. İstanbul halkına teşekkür ettiler. Tabii ki itfaiye teşkilatımıza teşekkür ettiler.
İtfaiye teşkilatımız üç yüz yılı aşkın bir tarihe sahiptir. İtfaiye teşkilatımız bu üç asırı aşan süreçte her daim üstüne koymuş, kabiliyetini geliştirmiş ama en önemlisi gerçekten bu milletin duygularını göğsünde taşıyan, zihninde taşıyan en akılcı, en doğru teknikleri uygulama becerisini işte bu yüzyıllardır var olan geleneklerin her daim üstüne koya koya geliştirdiği bir teşkilat olmanın o becerisiyle, o kabiliyetiyle, o deneyimiyle sahada olmuştur. Ben bu manada itfaiye teşkilatımızı gerçekten bütün İstanbul halkı adına kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum ve en üst seviyede hizmetlerinin burunları kanamadan, ayaklarına taş değmeden devam etmesini diliyorum. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Onları alkışlamanızı istiyorum. İtfaiye teşkilatımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Sayısal anlamda gerçekten ciddi noktada itfaiye çalışanına ihtiyacı vardır bu teşkilatın. Bu deneyimli teşkilat şunu ifade etmiştir ve göstermiştir ki itfaiye birimimiz sadece İstanbulluların değil, yakın bölgenin, tüm Türkiye'mizin, bütün coğrafyamızın ihtiyaç duyduğu anda koşup giden, depremde, afette, yangında birçok konuda marifetleriyle öne çıkan bir yapıya sahiptir. O, o manada İstanbul'un da yirmi milyonluk bir yapı olduğunu düşündüğümüzde böylesi bir kentin ki deprem başta olmak üzere güncel afetlerin karşısında verdiği mücadelede yine en güçlü bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için en başta sayısal anlamda yeteri düzeye erişmesi için alımlarımızı sürdürüyoruz. Liyakatli bir biçimde alımlarımızı sürdürüyoruz ve sayısal anlamda bu yeterliliği elde ettiğimizde daha güvenceli bir yapıya sahip olacağız. Sadece bu değil. Karadan, denizden, havadan, birçok noktadan en etkin bir biçimde hizmetlerini aksamasız geliştirmesi ve ortaya koyması noktasında da bütün teknik hizmetlerin alınması, araç yeterliliği, yenilenmesi noktasında da en üstün dünya çapında yatırımları yapma e, konusunda da kararlıyız. Şunu ifade edeyim, bütün itfaiye çalışanlarımız rahat olsunlar. Onların ihtiyaç duyduğu her ekipmanı, her teknik hizmeti, her imkanı sunuyor olacağız. Burada tabii şunu da dile getirmek istiyorum.
İtfaiyeci, itfaiye teşkilatımızın değerli mensupları içlerinden her zaman söyledikleri bir sloganları olduğunu ben de biliyorum. Destek olun, meslek olalım derler. Biliyorum ben bunu. Yani bu teşkilatımızın sadece yangın anlarında, deprem anlarında, selde ya da bir kısım afet anlarında aklımıza gelmemesi lazım. Gerçekten itfaiye teşkilatımız bunu hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Öylesine söylenmiş bir cümle ya da bir an el, el, yaşadığımız bir afetle ortaya konmuş duygusal bir cümle değil. Ben her gittiğim noktasındaki ciddiyeti, o gözlerindeki kararlılığı, yani meslekleri bir kere şunu emrediyor. Bütün teknik hizmetlerini hazır et, bütün eğitimlerini al ve her konuda donanımlı ol ama gözünü kırpmadan en tehlikeli noktaya dal ve görevini yerine getir. Şimdi bu her meslekte yok. Dolayısıyla meslek olma noktasındaki taleplerini çok önemsiyorum. Çok çok önemsiyorum. Bu noktada özellikle genel idari hizmetler sınıfında yer alan bu yapının artık kendi o önemi arz eden e, ya da o kendi önemi e, şeklinde mesleğini ifade eden bir tanıma kavuşmasını çok ama çok önemsiyoruz. Kadro ünvanında dahil olduğu sınıfın ayrı bir sınıf olarak tanımlanması çok önemli. Bu noktada tabii altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda düzenleme yapılması gerektiğini biliyoruz. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi tasarrufundadır. Kadro ünvanının dahil olduğu sınıfın bu anlamda değiştirilmesi iki yılda bir yapılan toplu sözleşmeler sırasında düzenlenebilmekle beraber yine merkezi yönetimin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tasarrufunda olduğunun altını çizelim. Bu maksatla yapılması icap eden bu düzenlemenin itfaiye teşkilatımızın hakkı olduğunun altını çiziyor. Buradan bütün sorumlulara, bütün yetkililere bu talebi ben de binlerce itfaiye çalışanı adına hem merkezi yönetime hem Türkiye Büyük Millet Meclisi yetkililerine buradan iletiyorum. Gerçekten itfaiyeci dostlarımızın Ve teşkilatımızın bu talebini karşılamak gereklidir diyorum. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, tekrar itfaiye teşkilatımızın bu fedakar, cefakar, gözünü kırpmadan verdiği yangına karşı mücadeleyi tebrik ediyorum. Duamız odur ki aman ayaklarına taş değmesin, aman hiçbirinin burnu kanamasın diyerek uğurladığımız kıymetli yol arkadaşlarımızı bugün sıhhatli bir biçimde karşılamanın da huzurunu yaşıyorum. Aynı şekilde bölgede halen hizmetlerine devam eden çalışan arkadaşlarımızın da aynı şekilde buraya dönmelerini, sağlıklı bir biçimde dönmelerini de temenni ediyorum. Bütün itfaiye çalışanlarımızın bu büyük emeği ortaya koyan yol arkadaşlarımın, dostlarımın ailelerine selam, saygı iletiyorum. Büyüklerine, küçüklerine selam, saygı iletiyorum. Bütün bu yoğun emeği, bu güzel emeği ortaya koyan yol arkadaşlarımla da uygun görürlerse idari noktadaki daire başkanımız olsun, amirleri olsun, genel sekreter yardımcımız, genel sekreterimiz olsun, hepsine duyuruyorum. Hepsiyle beraber, aileleriyle beraber, çoluk çocukla beraber güzel bir yaz akşamında böyle oturalım, yemeğimizi yiyelim, hasbihal edelim, biraz dertleşelim, biraz güzel vakit geçirelim isterim. Bunu da hazırlarsanız bütün bu çalışma arkadaşlarımı bütün aileleriyle beraber ağırlamayı çok çok arzu ederim İstanbul halkı adına. Tekrar ifade edeyim. Allah sizi korusun kıymetli arkadaşlarım. Güzel emeklerinize teşekkür ediyorum. Allah bu memleketi korusun her şeyden önce. Size ihtiyaç düşsün istemeyiz. Ama size ihtiyaç düştüğünde, ihtiyaç var olduğunda da her birinizin en üstün emekle, en üstün yürekle bütün eforunuzu ortaya koyacağınızdan ve çoluğu, çocuğu, aileleri, milletin yongasını, he, canının yongasını, her şeyini korumaktan ve kurtarmaktan geri durmayacağınızı biliyor. Hepinize yürekten teşekkür ediyor. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.